Gel bakalım kedicik. Hı?
Gidiyoruz Russell. O sahipsiz ufaklık hala buralarda, ha?
Grimlock onu görmesin. Yeryüzünün evcil hayvanlarının fanatiği değildir.
Bu kadar sevimli bir şey nasıl sevilmez ki?
Grimlock sevimli şeyleri sevmez.
Nereye gidiyorsunuz?
Crown şehri bölgesinde yapmış olduğum gece taramasında civarda birkaç energon çökeltisi olduğunu gösteren gizemli, isimsiz anormal sinyaller aldım.
Peki ya sen evlat? Bu gece için planların var mı?
Botlarla birlikte zombi, vampir, bataklık yaratıklarının istilasını izleyeceğiz.
Karanlıkta izlemek istediğinden emin misin? Epey ürkütücü gibi görünüyor.
Baba, ben hiçbir şeyden korkmam.
Madem öyle diyorsun.
Birazdan görüşürüz Russell.
Ah, ne kadar da hızlı büyüyor. Onun çocukluk dönemini kaçırdığımı hissediyorum.
Şunu unutma, bilimsel, istatistiksel ve genetik olarak o daima senin oğlun olacak.
Sağ ol Fixit.
Transformers, Robots in Disguise.
Robotların da kabusları olur.
Siz de bir ses duydunuz mu?
Anlayamıyorum ki. Televizyondaki insan en az on dakikadır çığlık atıyor. İnsan bir nefes alır.
Şşş, en iyi kısmı geliyor. Biliyorum, biliyorum. Harika değil mi?
Seni korkutmadı mı?
Ne diyebilirim? Ben hiçbir şeyden korkmam.
Ben de... <clears throat> ben de...
Hı? Biraz daha mısır alacağım.
Russell taştan yapılmış olmalı.
Aa, hiçbir şeyden korkmadığı konusunda yalan söylüyor.
Diyene bakın. Trafik lambası gördüğünde bile korkudan titrersin.
Hey, bir botun harekete ihtiyacı vardır.
Çaba gösterirsek onu korkutabileceğimize eminim.
Hı? Herkes nereye gitti? Acele et Sideswipe, film başlamak üzere.
Yardım edin! Yardım edin!
Strongarm? Ha?
Bir Decepticon beni paramparça etti. İlk kurbanı olduğumu söyledi. Ama son olmadığımı. Ve o tam arkanda.
Strongarm!
Oh!
Sana ne oldu böyle?
Ah, ona şaka yapıyorduk. Unuttun mu?
Çok kötü. Kabul edin çocuklar, beni korkutamazsınız.
Ah, hiç fena sayılmaz. Arkamor düştüğünde çok fazla energon rezervi taşıyormuş.
Film nasıldı? Korkunç muydu?
Böldüğüm için üzgünüm ama energon bloklarını indirmeliyiz.
Hmm. Bir Dinobot'un birilerini korkutmak için ne yapması gerek?
Uh-oh. Görünen o ki gece henüz bitmemiş. Kral Nehri yakınındaki mağaraların oradaki, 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 oradaki birkaç Decepticon'dan yaşam belirtileri alıyoruz. Du, du, durun, kaybediyorum. Ah, kaybettim. Toprağın içindeki mineraller yüzünden olmalı bu.
Stilko ve takımı olabilir. Pekala çocuklar, gazlayalım ve patlatalım. İçimden söylediğimde iyi görünüyor. Fixit'in taramasına göre bu tünelleri grup olarak aramamız uzun sürecek. Ayrılsak daha iyi olur.
Mağaraları iyi bilirim. Bana güven.
Sağ ol. Fixit, Russell'la burada kalıp iletişimi koordine edin.
Ben neden gelmiyorum? Korkmuyorum ki.
Beni endişelendiren sen değilsin.
Bu doğru. Baksana, şimdiden alerji oldum bile.
Tamam.
Bunlar bir süre önce Ranger istasyonundan aldığımız ışık veren boyalar. Çıkışı kolay bulabilmek için yolunuzu bununla işaretleyin. Benim işaretim etrafında daire olan bir D harfi.
Bu kadar yeter. Grimlock tekmesi yeme operasyonu başlasın.
Grim, Decepticonları bulacak olursan müdahale etme. Takımın geri kalanını ara ve destek bekle. Anlaşıldı mı?
Evet.
Bu telsizle seninle iletişim kurabilirim.
Pekala, gidiyoruz.
Anlaşıldı şef. Eh, eh, affedersin.
İyi eğlenceler.
Hey B. Buna inanmayacaksın ama kayboldum. B. Oh. Ah. Ah.
Ah. Ah. Küçük karanlık yerleri seviyorum.
Strongarm'ın kafası gibi yerleri mi? <laughs>
O halde kafanı buraya getir de seni...
Bütün kafalar görevde olsun lütfen. Sideswipe, cevap ver. Sideswipe. Sideswipe'tan haber alan var mı? İletişim kuramıyorum.
Teğmen, seni duyamıyorum. Bir daha söyle.
Sideswipe bana oldu. Oh. Ah. Bumble, bir şey. Ah. Korkunç. Ah.
Orada neler oluyor öyle?
Sideswipe'ın sinyalini kaybettik. Grimlock'un sinyali de kayboldu.
Ne? Ne nesin sen? Aa!
Hepsini kaybediyoruz.
Bir, baba, çıkın oradan. Beni duyuyor musunuz?
Aa!
Grim, Strongarm, Sideswipe. Konumunuz nedir? Neredesiniz?
Ha? Bütün takım gitti.
Babam iyi olmalı. İyi olduğuna eminim.
Tanrım, buradan bir kere geçmişim. Ha, üç kere mi? Ah.
Belki de sıcak lav nehrine düştüler. Ya da radyoaktif sarkıtlar üzerine düştü. Ya da ne...
Tahmin yürütmeyi bırak. Sakin ol. Mi- mi- mineral çöküntüleri sinyalleri bloke ediyor olmalı.
Haklısın. Canlı taştan bir yaratık tarafından yenmediklerine eminim. Ya da...
Hı? Fixit, bu bir Decepticon mu?
Bilmiyorum, bakamıyorum ki.
Fixit, topla kendini. O şey tekrar gelmeden önce veri tabanına bak hemen.
Aa, tamam, tamam. Ee, bir bakalım. Adı Night Strike. Night Strike, düşmanını sonik bir çığlıkla felç ederek Cybertron'un beyninin korku merkezini etkilemeyi başarır ve botların en çok korktuğu şeyleri yaşamalarına sebep olur. <laughs> Bu arada Night Strike esirinin tüm energonunu emmiş olur.
İşte geliyor.
<laughs>
Kaç!
Başardım. <laughs>
Baba! Hayır! Baba! Baba! Pekala millet. Russell iş başında. Ve tek başına. Baba! Beni duyuyor musun? Baba! Aa. Küçücük şeylerden korkma Russell. Takım iyi. Ama sana ihtiyaçları var.
Beni düş kırıklığına uğrattın V. Seni bu görevin lideri olarak seçtim. Ama senin şu yaptıklarına bir bak. Liderlik için hazır değilmişsin. Önderlik için hazır değilmişsin.
Hayır.
Ah, hayır, olamaz.
Kaon şehri polisi konuşuyor. Sağa çek.
Yanlış botu yakaladınız. Ben masumum.
Kadet Strongarm, soyguna yataklık, cinayet, tedbirsiz araç kullanımı ve adam kaçırma suçlarından tutuklusun. Sen birliğin yüz karasısın.
Hayır. Hayır, hayır.
Hadi ama yürüyün artık. Ah! Trafikten kurtulmanın tek yolu. Ah, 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 ah. Ah, ah. Bu da ne? Ah, hayır. Lütfen hareket etmeliyim. Bırakın beni.
Eskimiş, tarihi geçmiş, güvenilmez, demode.
Fix. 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 Fixable. Fix rapper.
İşe yaramaz.
Fix it.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Hayır. Hayır. Hayır.
Baba. Ah! Ah!
Bunu bize neden yapıyorsun?
Rahatsızlık verdiğimin farkındayım. Ama birilerinin hayatta kalması için birilerinin energon toplaması gerek.
Bak bende energon falan yok. Ben insanım.
Ah, o halde çok yazık olacak.
Şu anda bizi arayan bir kurtarma ekibi var.
İşte bundan şüpheliyim. Ama misafirlerimiz varsa hazırlık yapsam iyi olur.
Bizi bulduğuna inanamıyorum. Ha, sen gerçekten müthiş bir...
Daha sonra önce sizi buradan bir çıkaralım.
Ah! Ah, bu seslerden nefret ediyorum.
Fixit botların korku merkezini etkilediğini söylüyor.
Benimse sadece başımı ağrıtıyor. Keşke kulak tıkacımı getirseydim. Ah! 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 İğrenç.
Bu da ne? Kurtarma ekibin bu küçük yaratık mı?
Yüzlerce kurtarış yapıp hiç yakalanmadım.
Ah, neredeyim? Neler oluyor? Russell! Dur! Düşman olduğumuzu biliyorum ama bu insanlar bizden. Tehdit oluşturmuyor. Gitmeden onlara yardım et.
Biraz dayan Grimlock. Transta kalmanı sağlayan kozanın içindeki kimyasallar olmalı.
Aa!
Ah, kabus gördüm.
Vardiya değişimi.
Aa!
Ya.
Hey, Çığırtkan! Neden istediğin bütün energon bendeyken yöre halkını rahatsız edip duruyorsun?
Sen iyi misin Sideswipe?
Evet ama sanırım bir hafta boyunca yıkanmalıyım.
Sağ ol Grim. Gel hadi ucube. Sürpriz saldırılar bitti. Sadece sen ve ben. Yüz yüze.
<laughs>
Botlar, ses reseptörlerinizi açın.
Ah.
İşini bitirdik.
Ne dedin?
Çok verimli bir gece oldu.
Sağ ol Russell.
Haklıymışsın. Gerçekten de korkmuyormuşsun.
Şaka mı yapıyorsun? Seni kaybetmekten çok korktum.
Hepimizin korkuları var ama birbirimize yardım edebiliriz.
Senin korkuların olabilir ama benim... Aaaa!
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.